Evet, merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Merhabalar. Merhabalar. Merhaba, hoş bulduk, sağ olun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar üç adım kuralına göre çalışıyoruz. Üç adım. Hep beraber geriye. Hadi arkadaşlar. Üç adım.
Çocuk yoksulluğu, çocuk işçiliği, çocuk
Çocuklarımızı aynı yerde okutuyorduk. Biz şu çağrıyı yaptık. Dedik ki 11 Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın olduğu yerlerde bize milyarlar harcadığını gösterin. Biz size okul yapacağız, derslik yapacağız.
Biz yaparız. Yarınlarımız olan çocuklarımızın güvenlik ve ulaşım sorunu yaşamadan daha iyi koşullarda eğitim görebilmesi adına yapımı için protokol imzaladığımız Orhan Kemal İlkokulu'nun temelini bugün atıyoruz. Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun talimatıyla ve tümüyle Büyükşehir Belediyesi imkanlarıyla inşa edilecek Orhan Kemal İlk ve Ortaokulu 14.545 metrekarelik bir alanda 32 derslikle 1000 öğrenciye eğitim imkanı sağlayacak.
Eğer temel atılırken veya açılırken en mutlu olduğunuz tesis hangisidir diye sorarsanız okuldur derim. Çünkü okul her annenin, her babanın evladını okutmak için başvurduğu en temel yerdir. Her anne baba evladının iyi bir eğitim almasını, iyi bir okulda okumasını ister. Karabağlar biliyorum, bölgenin sorunları en yoğun olan beldelerinden, ilçelerinden birisi. Bunun da farkındayız zaten.
Büyükşehir Belediye Başkanımız da, Karabağlar Belediye Başkanımız da farkında. Ellerinden gelen çabayı gösteriyorlar. Evlatlarımızın burada iyi bir eğitim almalarını istiyoruz. Burada çalışacaklar, okuyacaklar, sosyalleşecekler, güzel şeyler, güzel bilgiler öğrenecekler ve kendi ülkelerine ve dünyaya yararlı insanlar olacaklar. Okulun adı çok daha önemli bana göre. Orhan Kemal İlkokulu ve Ortaokulu. Orhan Kemal arka sırada oturanların, arka sırada kalanların hayatını yazan, romanlaştıran, öyküleştiren bir edebiyatçımız. Dolayısıyla Orhan Kemal isminin verilmesi de benim açımdan son derece değerli. Sayın Başkan telefon açtı Ankara'ya. Okula hangi ismi verelim diye Orhan Kemal adını verin dedim. Karabağlar'a en güzel Orhan Kemal adı yakışır diye. Arka sırada oturanların, arka sırada kalanların hayatını yazan, romanlaştıran, öyküleştiren bir edebiyatçımız. Dolayısıyla Orhan Kemal isminin verilmesi de benim açımdan son derece değerli. Sayın Başkan telefon açtı Ankara'ya. Okula hangi ismi verelim diye Orhan Kemal adını verin dedim. Karabağlar'a en güzel Orhan Kemal adı yakışır diye. Belediye başkanı arkadaşlarıma söyledim. Oy versin vermesin. Bütün vatandaşlara eşit davranacaksınız. Hiçbir ayrım yapmayacaksınız vatandaşlar arasında. Yine söyledim. Eğer bir pozitif ayrımcılık yapacaksanız fakir mahallelerden başlayacaksınız. O mahallelerde okullar yapacaksınız. Kreşler yapacaksınız. Türkiye Cumhuriyeti'nin devletinin topraklarında hiçbir çocuğun yatağa aç girmediği uygar ve güzel bir Türkiye'yi inşa etmekte kararlıyız. İnşa etmekte. Her evde huzurun olmasını istiyorum. Her evde gelir güvencesinin olmasını istiyorum. O nedenle aile destekleri sigortası diye yeni bir alanı inşallah Türkiye'ye getireceğiz. Yeni bir alanı. Hiçbir aile benim gelirim yok demeyecektir. Hiçbir aile ben yoksulum demeyecektir. Ve biz sosyal yardımları yaparken de yoksul insanın o onurunu koruyarak yapacağız. Yani onun yoksulluğunu asla afişe etmeyeceğiz. İnsan onuru kadar değerli bir şey yoktur. Çocukların beslenme çantalarını mutlaka ama mutlaka doldurun. Gereğini yapın. Çocuk okula giderken karnı doymalı. Karnı doymalı. Yapmadılar, biz yapacağız. Çünkü biz halkın partisiyiz. Fakirin, fukaranın partisiyiz. Garibanların partisiyiz. Alın teri dökenlerin partisiyiz biz. Biz sıradan bir parti değiliz. Biz Kuvayi Milliyeci bir partiyiz. Biz 100 yıllık geleneği olan bir partiyiz. Halkı kucaklayacağız ve halka huzuru getireceğiz. Bereketi getireceğiz. Kucaklaşmayı getireceğiz. Ve Türkiye'yi Çağdaş uygarlığa ulaştırmak için, yani Gazi Mustafa Kemal'in hedef gösterdiği çağdaş uygarlığı yakalamak ve onu aşmak için çalışacağız. Hiçbir çocuğun yatağa aç girmediği ve herkesin kazandığı, alın teri dökenlerin kazandığı bir ülkeyi inşa edeceğiz. Hiç kimsenin kimliğini, hiç kimsenin inancını, hiç kimsenin yaşam tarzını siyasete malzeme etmeden 85 milyon yurttaşımızı kucaklayacağız. Belediye başkanlarımız yerelde, bizler de Türkiye'de kucaklayacağız.
Göreve başladıktan 6 ay sonra özellikle yoksul vatandaşlarımızın yaşadığı mahallelerde kronik sorunları hızlıca çözüme kavuşturmak için bir ekip oluşturduk. Acil çözüm ekibi olarak adlandırdığımız bu çok özel yapı, belediyemizin pek çok biriminden farklı uzmanlıkların bir araya gelmesiyle oluşuyor. Şehrimizin arka mahallelerindeki sorunları hızla çözmek için kurduğumuz bu ekip burada Abdi İpekçi mahallemizde 60 yıldır hiç okul olmadığını, çocukların yolu olmayan bir araziden yürüyerek okula büyük zorluklarla gittiklerini tespit etmişti. Mahalle halkının en büyük talebi buraya bir okul inşa edilmesiydi. Biz de belediyemizin tüm imkanlarını seferber etmeye karar verdik. İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzle protokol imzalayarak çalışmalarımıza başladık. Yer tespiti ve projelendirme süreçlerini hızlıca tamamladık ve bugün Genel Başkanımızın katılımıyla onun adını verdiği Orhan Kemal İlk ve Ortaokulu'nun temelini hep beraber atıyoruz. 32 derslikten oluşan 1000 çocuğumuza eğitim verecek bu okulu tamamladığımızda doğayla uyumlu, engelsiz bir eğitim yuvasını Karabağlar'a kazandırmış olacağız. Çocuklarımıza reva görülen çile son bulacak. Acil çözüm ekibi bünyesinde yaptığımız çalışmalar bize gösterdi ki her mahallenin sorunları birbirinden farklı. Örneğin Buca'da bazı mahallelerimizde yeşil alan talebi öne çıkmıştı. Harekete geçtik ve orada Fırat Fidanlığı Yaşayan Parkı çalışmalarını başlattık. Fırat Fidanlığı Yaşayan Parkı'nı 2023 baharında tamamladığımızda sosyal donatıları, doğal yaşama elverişli yapısı ve çağdaş şehircilik anlayışıyla uyumlu bir rekreasyon alanını İzmir'e kazandırmış, Bucalılara nefes aldırmış olacağız.
Yine Karabağlar Peker Mahallesi'nde gerçekleştirdiğimiz çalışmalarda vatandaşlarımızın talebi mahallelerindeki parkın yenilenmesi oldu. Çocuklarımız da halı saha istediler. Bu tespitlerin ardından teknik ekiplerimizi yönlendirdik, projelendirmeyi hızla tamamladık ve çok kısa sürede Peker Parkı'nı da açtık. Şimdi çay bahçesi, yürüyüş yolu, satranç ve oyun alanlarıyla Peker Parkı vatandaşlarımıza hizmet veriyor. Değerli Genel Başkanım, parkın açılışında o halı sahada o ilk şutu mahalleli çocuklarımızla birlikte attık. O gün onların gözlerindeki heyecanı, parıltıyı görmenizi isterdim. İzmir'de ortaya koymaya çalıştığımız bu şehircilik anlayışında temel hedeflerimizden biri kıyı ilçelerle çeperdeki mahalleler arasındaki uçurumu ortadan kaldırmak. Her İzmirli'nin hak ettiği, insan onuruna yaraşır, güvenli bir kent yaşamını tüm mahallelerimize sağlamak. Kısacası bu şehrin refahını büyütmek ve adil paylaşımını sağlamak. İşte bu amaç doğrultusunda acil çözüm ekibimizin çalışmalarıyla bugüne kadar 24 park yeniledik, 16 mahallede 115 noktada çalışma gerçekleştirdik, 19'unda devam ediyor. Değerli Genel Başkanım, çok değerli İzmirliler, hatırlayacaksınız pandemi döneminde CHP'li belediyeler olarak başlattığımız yardım kampanyaları maalesef durdurulmuştu. Halbuki 30 Ekim depreminin ardından yaptığımız çağrılarla çok kısa bir sürede hiçbir ihtiyacın eksik kalmadığı koşulları birlikte yaratmıştık. Zor anlarda hangi siyasi partiyi desteklersek destekleyelim kenetlenerek tüm sıkıntılarından üstesinden gelebileceğimizi gösterdik. İnanıyorum ki çok yakında ekonomik krizi ve hayat pahalılığını ülke olarak geride bırakacağız. İnsanlarımızın göz göre göre yoksulluğa itildiği, altta kalanın canı çıksın düzenini geride bırakacağız. Sizin öncülüğünüzde ortaya koyduğunuz vizyon doğrultusunda tüm Cumhuriyet Halk Partili belediyelerimizle beraber İzmir'de çalışmalarımızı aralıksız sürdürüyoruz. Söz ve nifak değil, icraat üretiyoruz. Hedeflerimize hep birlikte ilerliyoruz. Bu yolda bizi hiçbir zaman yalnız bırakmayan, vatandaşlarımıza daha iyi hizmet edebilmenin yolunu tarif eden, her koşulda bizleri destekleyen Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na şükranlarımı sunuyorum. Parti yöneticilerimize, milletvekillerimize, Karabağlar Belediye Başkanımıza, il yönetimimize ve teşkilatımıza şükranlarımı sunuyorum.
Hayırlı ve uğurlu olsun diliyoruz. Nice güzel günlerde çocuklarımızın keyifle, gururla, güvenle ve mutlulukla eğitim alacakları bu güzel okulumuzun temel atma töreni böylelikle gerçekleşmiş oluyor.
Güneş ortası.